Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber My Summer Car'ın yeni videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu bölümde çok güzel açıklamalarım var. Videonun devamında.
Zombie Apocalypse.
Hatırlarsanız en son arkadaşlar odun satmaya gitmiştik ve odunu satamamıştık arkadaşlar. Bunun sebebini ben bayağı bir araştırdım ve buldum. Gelin şimdi size göstereyim niye olduğunu. Açıl kapı. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Ben bunu çıkarmıştım. Ya zırt zırt çalıp duruyordu. Ben ondan çıkarmıştım arkadaşlar onu. Meğerse o görevi yapmak için adamın bize görev vermesi gerekiyormuş. Görev vermediği için de gittiğimiz zaman adam orada yoktu. Şimdi ise arkadaşlar ben onu dedim size görev video dışı yapacağım. O yüzden tekrardan başlattım yani. O gidip gelmeyi saymadı oyun. Orayı kaydetmedim ben. Yani oyun içi kaydetmedim. Şeyi taktım, şimdi görevin gelmesini bekliyorum. Bu arada bir de Türkçe yama kurdum. Ama şeylerde Türkçe olmuyor, bilmiyorum, anlamadım. Hatta biz şunları takalım arkadaşlar. Hazır elimize almışken. Böyle taktık. Ana bu yamuk ya. Hadi. Ne yapacağız? Bunların şuralarda vidalar var. Neyse arkadaşlar yapacak çare yok. Yamuk burası. Allah Allah, niye oldu acaba ya? Uf. Neyse arkadaşlar öyle olsun. Şimdi biz bunu bir açalım. Aç. Acaba orası kaçlık? Küçüğe benziyor. Şöyle anahtar şeyimize geçelim. Şunu deneyelim. Yok. Bir küçüğünü al. Bir küçüğü de olmadı. Onun da bir küçüğünü al. Tamam, bu oldu. Başka bir yerde vidası yok. <laughs> Boşa sıkıyor. Şuna bakın, boşlukta duruyor ya. Neyse arkadaşlar. Bizim farlarımız nerede? Ha, burada. Taşıma modumuzu alalım. Bunları da takalım arkadaşlar. Aksesuarlarımızı falan her şeyimizi bitirelim. Çamurluğumuzu falan da takacağım arkadaşlar ben. Bu oluyor mu? Olmuyor. Bir büyüğünü ver.
Tamam, bu oldu. Bunu sıkalım hemen arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar bir de şey yapacağım. Motor toplamaya başlayacağım ufaktan. Bu bilginiz olsun. Bloğunu falan koyacağız işte. Biraz toplamaya başlayacağız. Aslında benim yapmak istediğim şey arabanın üstünde toplamak arkadaşlar bunları. Yapabiliyor muyuz merak ettim. Yapabiliyorsak çok güzel olur. Arabanın üstünde toplamak daha gerçekçi olur. Hem siz de görmüş olursunuz motor nasıl toplanıyor. Gerçek hayatta da aynı şekilde arkadaşlar. Ama gerçek hayatta böyle <laughs> istediği gibi her şeyi kaldıramıyorsunuz tabii ki. Aha, telefon çalıyor. Türkçe yama kurdum bir de arkadaşlar. Demiştim herhalde ya. Neyse.
Heippa, tässä olisi Sampo. Isi käski soittaa, että tulisitko.
Ne diyor bu ya? Ben de oduncu arıyor sandım da neyse. Oduncu aramıyormuş arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Minecraft serimize son verdim. Bunu da size söyleyeyim. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar yani sonu yok yani, bir amacımız var. Oyunu bitirmek ama yani sıkıyor insan. 4 bölüm çektim. 4 mü 5 bölüm ne çektim ama 5. bölümden sıkıldım yani, yapacak şey bulamıyorum. Bunu sizlerden çok çok özür dilerim. Umarım beni hoş karşılarsınız. Kusuruma bakmayın. Artık My Summer Car'a devam edeceğiz. Bunu bitireceğiz. Simülasyon oyunlarından oynarız yine yani, merak etmeyin. Ama şimdi Minecraft'ta şöyle bir şey oynayabilirim. Nasıl diyeyim? Egg Wars olur, Bed Wars olur. Bunlardan sonunu getirmek istediğimiz bir şey yok. İstediğimiz kadar oynayabiliriz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Yani Minecraft videoları beklemeyin artık. Gelmeyecek. Haberiniz olsun. Front, ön. Şöyle taktık arkadaşlar bunu da. Bunların şeyleri var mı? Vidaları var mı? Vidanız var mı lan sizin? Ha, var. Bir büyüğünü ver. Tamam, bunu sıktık arkadaşlar. Bunun tam tersi olması gerekmiyor muydu sanki? Burada var mı vida? Burada da olması lazım. Aynen var. Tamam, bunu da sıktık. Şimdi gidip arka tarafınkini alalım arkadaşlar. Taşıma modumuzu aldık. Bu da arka tarafınki. Arabamız gördüğünüz üzere arkadaşlar şekil almaya başladı. Ben çamurluğunu, bagajını falan da takacağım. Şimdi. Ama ilk ya da motorunu toplamaya başlayalım biz ya. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Biz toplamaya başlayalım. Aa, yine telefon çalıyor. Kesin bu sefer şey arıyor arkadaşlar bizi. Adamların sesleri de korkunç ya.
Hop çok indik.
Meijän likakaivo ihan täynnä.
Oduncu aradı arkadaşlar. Odun getir diyor bize. Ben bunu video dışı yapacağım arkadaşlar. Söyledim size. Zaten aldığımız parayı ben size söylerim. Bunu da taktık şimdi. Şuradaydı. Ha. Hop kaçırdık. Acaba niye ünlü şey gösteriyor? Yapamazsın işaretini gösteriyor acaba. Anlamadım onu. Neyse. Şimdi arkadaşlar ön tamponumuzu falan da taktığımıza göre artık motorumuzu toplamaya başlayabiliriz. Şimdi sen gel bakalım. Şöyle bunu götürelim. Şu masayı boşaltacağım arkadaşlar. Şöyle tamam, bunu koyduk. Sen git şöyle. Siz de şöyle gidin bir. Biraz dağınık olacak ama arkadaşlar kusura bakmayın. Bunları aşağı atacağım hep. Çünkü masanın boş olması gerekiyor. Hatta gidip şu farımızı falan da takalım. Masa boş olsun ki arkadaşlar daha rahat eşya koyabileyim buraya. Motoru büyük ihtimal iki bölümde toplayacağım arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Yani tek bölüme sıkıştırmaya uğraşmayacağım. Sen şöyle git. Şu farlarımızdan neyse sonra takarız ya. Sen de şöyle git. Sen de böyle git. Buralarda bir şeyler yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce motor bloğumuzu alıyoruz. Bizim ihtiyacımız olan bu. Ondan sonra bunları koyduk. Şimdi arkadaşlar krankımızı takacağız. Crank mili. Crankshaft diyor hatta bak. Crank mili. Yani bizim şeyimizde crank mili. Bunu taktık. Şimdi ise arkadaşlar şurada bunların şeyler var. Kelepçesi mi deniyor? Ne deniyor? Tam bilmiyorum. Bunu şöyle şuraya bir yere takmamız gerek. Neyse. Dursun şimdilik. Şunu alalım. Denk geldi. Ah geldi. Bu bunu oluyor mu? Olmuyor. Neyse arkadaşlar diğerini de alalım. Şöyle taşıma moduna aldık. Şöyle denk getirdik. Bunu da aldık. Buna denk getirdik. Şimdi takım çantamızı açalım. Sen gel şöyle. Şöyle açtık. Bir küçüğünü ver bakayım sen bana bir. Ver oğlum. Heh.
Bu olmadı. Şunun bir büyüğünü ver. Tamam, bunu bulduk arkadaşlar. Şimdi crankmilimizi takıyoruz arkadaşlar. Eğer siz de yapmak istiyorsanız, eğer siz de oynuyorsanız videoyu durdurup siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyin nerede takıldığını görmek istiyorsanız videoyu durdurup yapabilirsiniz. Ben bir su içip gelmem lazım. Susuzluğumuz bayağı artmış. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Susuzluğumuz bayağı bayağı artmış. Açıl kapı. Hemen şu çeşmeden bir su içelim. Çöm. Oh, yarasın koçuma benim. Hemen. Tamam. Suyumuzu da içtik. Susuzluğumuz da gitti arkadaşlar. Şimdi hemen motoru yapmaya devam ediyoruz. Ne haber lan? Şimdi arkadaşlar şeyleri sıktık değil mi? Aa, yine kapı çalıyor. Aman kapı çalıyor diyorum. Telefon çalıyor. İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar zırt pırt zırt pırt bizi arıyorlar.
Totta, mitenkäs mä.
Ya bir yürü git ya. Gördüğünüz üzere işte bu yüzden ben işte şey yapmıştım video dışı falan. Odun sattığım zamanlar falan. Kendim oynadığımda çıkartmıştım onu. Ondan dolayı video içi de sardı biraz. Şimdi bizim ihtiyacımız olan pistonlar arkadaşlar. Pistonlar nerede? Yeni versiyonunda bir de arkadaşlar bu piston ama şeyleri vermiyor size. Bujileri gördüğünüz üzere orada vermiyor. Gidip kendiniz almanız gerekiyor da. Bunları nasıl takacağız? Şöyle bırak. Bunları takması da bir ölüm ya. Arkadaşlar ben bunları takayım da video öyle devam ettirelim. Çünkü bunları takması ölüm. Videoyu ben bunları takayım arkadaşlar, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, sonunda takabildim. İnanır mısınız bilmem ama yarım saat uğraştım arkadaşlar bunu takmak için. Denk getirmesi ayrı bir dert. Bazen denk getiriyorsunuz, bir anda kaçıyor yanlışlıkla. Yaptım arkadaşlar iyi kötü. Şimdi şunu şöyle bir yaklaştıralım biraz. Şunları sıkmamız gerekiyor çünkü. Bunlar biraz daha küçük. Şunu ver. Oluyor mu? Olmuyor. Bir küçüğünü ver. Tamam. Doğru anahtarımızı bulduk. Şimdi pistonlarımızı sıkıyoruz arkadaşlar. Hemen bunları sıkalım.
Hemen sık sık sık. Aslında eğlenceli bir oyun arkadaşlar yani siz de indirip oynayabilirsiniz. Videonun açıklamasına link koyabilirim. Eğer isterseniz yani. Nerede indirdiğimi siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yeni versiyonları var ama ben size eski versiyonunu buldum arkadaşlar. Ben eski versiyonunu oynuyorum. Yani isterseniz size de söyleyebilirim nereden bulduğumu. Şimdik rolantımızı takalım arkadaşlar. Rolantımızı taktık. Aa, iyi, bu anahtar oluyormuş. Hemen. Allah'tan oluyor dedik. Bir tanesini oldu, diğerleri olmadı. Hemen bunu da sık. Sıktım sıktım sıktım. Şu sinek de arkadaşlar bir gitmedi ya. İlaç sıkıyorum yine gitmiyor. Bağışıklık geliştirmiş mübarek. Gitmiyor ya. Neyse onu taktık şimdi. Şunları bir al. Şunları birleştireceğiz. Bak yine telefon çalıyor. Arkadaşlar yarım saat uğraştım dedim yani. O arada 5 kere telefon çaldı. Arkadaş bir salın ya.
Terve, terve.
İşte o yüzden fişini çekiyorum arkadaşlar. Zırt pırt telefon çalıyor. Bakmıyorsunuz. Başınız etini yiyor. Bir de az önce zzzz diye bir ses vardı arkadaşlar. Pistonları takmadan önce. Neymiş biliyor musunuz? Benim banyodaki şey çalışıyormuş. Neydi onun adı? Şeyin ısıtıcısı çalışıyormuş arkadaşlar. Odanın ısıtıcısı çalışıyormuş. Bundan dolayı da o vızıldıyormuş. Ben onu kapattım arkadaşlar. Yani banyo yapacağımız zaman çalıştırırız yine. Bu olmadı. Bana bir büyüğünü ver. Tamam, bir büyüğünü aldık. Bu da olmadı. Ya sen şöyle gelsene, ben zırt pırt buraya gelmek istemiyorum. Şöyle. Heh. Şimdi eğil. Şunu dene. Yok, bu da olmadı. Şöyle bir büyüğünü ver. Allah Allah. Şunu alamadım ben ha. Heh. Ya Rabbi Resulullah ya. Lan oğlum. Ne oluyor?
Bak görüyorsunuz mu arkadaşlar? Gene gitmeyeceğim lan. Acaba duracak mı? Durmaz ya. Neyse arkadaşlar, biz odun görevimizi aldık. Artık fişini çekebiliriz. Ve odun görevini yaptıktan sonra arkadaşlar ben yine onun fişini takarım odun görevi gelesiye kadar. Neyse. Biz devam edelim. Ya şunun şeyi ne ya? Denk gelmiyor bir türlü. Ver lan en büyüğünü. En büyüğü olmuyor arkadaşlar. Bir küçüğü. O da olmuyor. Bir küçüğü. Sırayla deneyeceğiz arkadaşlar. Yapacak çare yok. Ya bunlar olmayacak. Belli bir şey yani. Sırayla deniyoruz. Bunları denedik. Daha mı küçüğü? Abi bu daha küçüğü de olmaz ki ama ya. Ya gözünü seveyim ya. Ya yok artık ya. Nal gibi şey. Su, vida. Küçücük şey. Ya tamam abi, kızmadık ya. Bir şey demedik ya. Çıkman da gerekmiyordu ama. Neyse, en azından şeyini bulduk. Arkadaşlar sağ tık yaptığınız, sol tıkla takıyorsunuz ya. Sağ tık yaptığınız zaman da yerinden çıkıyor tüm vidaları sıkmazsanız eğer. Az önce yanlışlıkla da olmuş olsa da gösterdim size. Bazen elime değiyor. Sağ tık yani scroll tuşuyla sıkıyoruz ya bunları. Ondan dolayı. Tamam, onu sıktık. Şimdi artık çıkmaz bu. Şimdik yapmamız gereken ne var? Allah kolum kaşındı arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdik. Biz kartelimizi takabiliyoruz değil mi şimdi? Yani takacağımız başka bir şey kalmadı. Değil mi? Bakıyorum arkadaşlar, göz gezdiriyorum. Kartelin içine başka takılabilecek olan bir şey var mı diye de. Başka bir şey yok gibi. Tamam, biz şimdi kartelimizi takalım arkadaşlar. Şöyle. İnşallah oluyordur. Olmuyormuş. Bak. Bak şimdi bu da küçücük vida. Ha iyi, tam çok büyük değilmiş. Bunları sıkalım arkadaşlar. İlk önce şu arkadakileri sıkalım da öndekiler kolay. Şunu da sıkalım.
Şunu da sıkalım arkadaşlar. Şunu da sıktık. İki tane kaldı. Bunları da sıkalım. Tam sıkmadık. Tamam. Çıkmıyorsa tamam olmuştur. Şimdi şu yağ şeyimizi de sıkalım. Tamam. Yağ tapamızı da sıktık. Şimdi arkadaşlar motor ters çevireceğiz. Lan. Heh. Motor ters çevireceğiz arkadaşlar. Ki üst tarafını toplayalım. Önce şey lazım bize. Ne deniyordu buna? Arasına koyan şey ne deniyordu ya? Neyse aklıma gelmedi arkadaşlar. Biliyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Motor üst kapağımızı koyduk. Sen alıyor musun? Olmuyor. Olmaman normal bir şey zaten. Bir büyüğünü ver. Bir büyüğü. Bir büyüğü. Lan oğlum. Ver lan şunu. Ya nal gibi civatalar. Ne al işte bak yine aynısı oldu. Arkadaşlar ya ben şu şeyden bir sıkıp geleceğim. Deli ettiler ya. Ya kirli değiliz arkadaşlar o kadar. Şurada benim fıs fıslarım var. Oh! Harbi gitti ya la. Ana. Diye tekrar vız diye başlıyor. Gördünüz mü arkadaşlar yine geldi bak. Allah'ım ya Rabbi ya. Neyse arkadaşlar biz sıkmaya devam edelim. En azından azaldı. Şöyle. Bakın yine var. Arkadaşlar o bir işe yaramıyor ya. Biri sivrisinek, biri kara sinek herhalde. Şöyle şunları sıkıyoruz arkadaşlar.
Bunu da sıktık. Şimdi bunun ismi neymiş? Rochgerschaft. Tamam, bunu da koyduk. Bu büyük bir ihtimal. Hayır, bir büyüğümüş. Bunu da sıkıyoruz arkadaşlar. Ben demiştim ya size iki bölümde toplarım diye. Şunları da sıkalım arkadaşlar. Videomuzu burada noktalayalım. Devamını ise bir sonraki bölümde yapacağız. Yani bayağısını topladık çünkü bu bölümde. Şunu da sıktık. Tamam. Sen kapan. Elimize şey yapalım. Evet arkadaşlar, motorumuzun neredeyse %50'sini falan topladık. Çok da iyi oldu. Kolay yani arkadaşlar. Siz de videonun bu kısmına kadar durdurup yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Zombie Apocalypse.